İran'ın Azerbaycan sınır hattı boyunca askeri tatbikat başlatması ve Ermenistan'ın da Azerbaycan sınırında askeri yığınak başlatması İran ve Ermenistan'ın birlikte Azerbaycan'a saldırmaya hazırlandığı yönünde görüşler ortaya çıkardı. Hazar Savunma Araştırma Merkezi Başkanı Ramil Memmedli, Ermenistan'ın Azerbaycan ile sınır bölgelerinde yeni bir mühendislik ve tahkimat hattı inşa ettiğini belirtti. Bu savunma hattının, yaklaşık 400 kilometrelik bir sınır şeridini kapsayacağını ifade eden uzman, yani savunma hattı, Göyçe'den Aras Nehri'ne kadar Azerbaycan ile sınır bölgesini kapsıyor. Ermeni ordusunun yeni bir savunma hattı inşa etme sürecini uygulayan mühendislik ve tahkimat servisine, silahlı insansız hava araçlarına ve savaş uçaklarının hava saldırılarına karşı korunmak için gerekli görülen faktörlere dikkat etmesi talimatı verildi. Ermenistan tarafından yeni bir savunma hattı oluşturulması, taarruz operasyonunun ayrılmaz bir parçasıdır. Bu genel sürecin ayrılmaz bir parçası Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan gayri resmi kaynaklar da dahil olmak üzere Ermenistan'ın Göyçe ve Zengezur yönlerinden askeri teçhizat ve canlı güç topladığına dair bilgiler olarak kabul edilebilir. Ermenistan'ın askeri ve siyasi liderliği, savunma hattı olmadan bu yönde bir saldırı operasyonu başlatmanın uygun olmadığını çok iyi biliyor. Ermenistan'ın bölgedeki bu adımları, barış anlaşmasının imzalanmasını, sınırın belirlenmesini ve çizilmesini olumsuz etkileyebilir ve yeni bir savaş başlatabilir dedi. Azerbaycanlı askeri uzman Adalet Verdiyev, Ermenistan'ın Azerbaycan ordusu mevzilerine ve sınırlandırılmış sınır bölgesinde ağır silah biriktirmesi, ordunun bu bölgelerde görev yapan personeli için doğrudan tehdit oluşturduğunu belirtti. Bu tür tehditlerin gelecekte yaygınlaşmaması için Azerbaycan ordusunun bu tehditleri bir an önce ortadan kaldıracak yeterli önlemleri alması gerektiğini vurgulayan uzman, Fransa ve İran'ın hiçbir dayanağı olmayan absürt açıklamalarının Ermenistan'daki intikamcı güçleri bir nebze cesaretlendirdiğini ve bunun sonucunda mevcut faaliyetleriyle bölgedeki mevcut ateşkes rejimini aktif operasyon hale getirme aşamasına taşımayı düşündüklerini söyledi. Uzman, olan her şeyin sorumluluğu tamamen Ermenistan'a ve destek güçlerine aittir. Ermeni ordusunun gerçek yeteneklerini ve potansiyelini bildiğimiz için yakın gelecekte olası çatışmalarda onları nelerin beklediğini de biliyoruz dedi. Diğer yandan Azerbaycan sınırında askeri tatbikat başlatan İran da Azerbaycan'a karşı tehdit oluşturmaya devam ediyor. İran Devrim Muhafızları Ordusu, Azerbaycan sınırında Aras Nehri boyunca dün başladığı askeri tatbikatlarına devam ediyor. İran ordusu tatbikatta, paraşüt operasyonu, gece saldırısı, helikopter savaşı, insansız hava aracı kullanımı, ulaşım ve haberleşme hatlarının ele geçirilmesi ile kontrolü, stratejik yüksekliklerin ele geçirilmesi ve Aras Nehri üzerinde köprü geçişi eğitimleri icra edecek. Tatbikatta en dikkat çekici nokta ise Aras Nehri üzerine köprü kurularak, nehrin geçiş eğitimi.
Bu, sınırda toplanan İran ordusunun Aras Nehri'ni geçerek Azerbaycan topraklarına girebileceğinin bir mesajı ve aynı zamanda yapılacak olan köprü veya köprüleri geçerek müdahale edebileceklerinin bir işareti. Mollalar açıkça Azerbaycan'ı tehdit ediyor. Aras Nehri boyunca ortak Azerbaycan-Türkiye tatbikatları bu tehditlere sağlam bir yanıt olacaktır. Siyaset bilimci Muhammed Asadullazade de İran Kara Kuvvetleri'nin Azerbaycan sınırında yaptığı askeri tatbikatların, Zengezur koridorunun açılmasına yönelik olduğunu ve İran'ın bölgedeki yeni gerçekliği kabul etmek istemediğini belirtti. Ermeni yetkililerin koridorun açılmasını kabul etmesi halinde İran'ın tutumunun özellikle önemli olmayacağını aktaran uzman, Tahran böyle davranıyor, çünkü Ermeni liderliği 10 Kasım bildirisinin 9. maddesini yerine getirmedi. Ancak İran'ın askeri eğitimin ötesine geçmeye cesaret edeceğini sanmıyorum. Böyle mantıksız bir fikir aklına gelirse karşısında Azerbaycan'ın yanı sıra Türkiye, İsrail ve Suudi Arabistan'ı da görecektir. İsrail ve Türkiye Savunma Bakanları ile Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı'nın Bakü'ye yaptığı son ziyaret, İran'ın son aylarda Azerbaycan'a yönelik askeri tehditlerine bir yanıt niteliğindeydi. İran ordusunun bu adımına Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin sınırlarda ortak tatbikatları ile cevap verileceğini düşünüyorum. İran, Batı'ya karşı iki cephede. İlk durumda, Rusya-Ukrayna savaşında Moskova'ya Batı'ya karşı silah sağlıyor. İkinci durumda, Zengezur koridoruna karşı çıkıyor ve Batı'nın Güney Kafkasya'daki jeopolitik projelerinin gerçekleşmesine engel oluşturmaya çalışıyor dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 237. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar aralıksız devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, uluslararası insancıl hukukun tüm normlarını, savaş kurallarını ve geleneklerini ihlal eden Rus işgalcilerin, yağmalayarak tahkimat inşa ettiğini belirtti. Genelkurmay, Rusya'nın tahkimat kurabilmek için Herson bölgesinin sivil vatandaşların evlerinin kapı ve metal konstrüksiyonlarını çaldığını ifade etti. Açıklamada, Hava Kuvvetleri Rus ordusuna 22 saldırı düzenledi. Silah ve askeri teçhizatın yoğunlaştığı 18 bölge, bir destek noktası ve uçaksavar füze sistemlerinin bulunduğu 3 bölge vuruldu. Hava savunma birimleri 3 seyir füzesini düşürdü. Füze birlikleri ve topçular, kontrol noktası, insan gücü, silah ve askeri teçhizat yoğunlaşma bölgesi, 2 hava savunma ve topçu tesisi ile bir mühimmat deposunu vurdu denildi. Genelkurmay ayrıca Rus ordusunun kayıplarını da açıklayarak, Rusya'nın 65.850 askerini kaybettiğini, 2548 tank ve 5219 zırhlı aracın da imha edildiğini bildirdi. Açıklamada, 1622 topçu sistemi, 372 çok namlulu roket atar sistemi, 188 hava savunma sistemi, 268 uçak, 242 helikopter, 1276 insansız hava aracı, 318 seyir füzesi, 16 tekne ve gemi, 3985 adet çeşitli modelde askeri araç ile 144 özel ekipmanın imha edildiğini kaydetti.
Diğer yandan Ukrayna ordusu karşısında karada başarısız olan Rusya, füze saldırılarını sürdürüyor. İşgalci Rus ordusu, sabah erken saatlerinde Ukrayna'ya füze atmaya başladı. Ukrayna'nın genelinde hava alarmı verildi. Hedeflere ulaşan Rus füzelerinin başkent Kiev, Hitomir, Dnipro'daki enerji altyapı tesisleri vurduğu bildirildi. Cumhurbaşkanlığı Ofisi Başkan Yardımcısı Timoşenko, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada, Hitomir en az 2 Rus füzenin Kiev en az 3 füzenin enerji altyapı tesisine isabet ettiğini duyurdu. İngiltere Savunma Bakanlığı, 10 Ekim'den bu yana Rusya'nın Ukrayna genelindeki hedeflere yönelik uzun menzilli saldırıların temposunu artırdığını belirtti. İngiltere Savunma Bakanlığı, sosyal medya hesabından istihbarat paylaşımı adı altında yapılan açıklamada, bunlar, seyir füzeleri, karadan karaya rol oynayan hava savunma füzeleri ve İran tarafından sağlanan Şahit 136 tek yönlü saldırı mürettebatsız hava araçları tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu grev kampanyasının temel amacının Ukrayna'nın enerji dağıtım ağına geniş çapta zarar vermek olması kuvvetle muhtemeldir. Rusya, Ağustos ayından bu yana muharebe sahasında gerilemeler yaşadığından, Ukrayna askeri hedeflerine ek olarak sivil altyapıya saldırmak için büyük bir isteklilik kazandı denildi.